Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle Terraria oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla Terraria istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Terraria hakkında size bilgi vereyim arkadaşlar. Terraria Minecraft'ın iki boyutlusu. Öyle anlatayım arkadaşlar. Çok tıpatıp benzer oyunlar arkadaşlar. Oyuna girdiğimizde play tıklıyoruz arkadaşlar. Kendi bir karakter yaratmamız lazım. Erkek veya kız fark etmiyor. Ten rengi seçiyoruz. Saç şekli, saç rengi, göz rengi belirliyoruz arkadaşlar. Oyun çok şey arkadaşlar, kıyafet şeyinde bayağı incelikli. Öyle anlatayım size. Oyunda tuhaf tuhaf yaratıklar var arkadaşlar. Bu tuhaf yaratıkların kuru kafasını keserseniz oyun bitiyor herhalde. Kuru kafa bayağı güçlü hatırlıyorsam. Ben çok önceden oynamıştım. Yaratıyoruz arkadaşlar. Create diyoruz. Buradan ismimizi giriyoruz. İsmimi yazayım. Gidiyoruz arkadaşlar. Start game diyoruz. Buradan kendi tekrar bir dünya yaratıyoruz. İsmini video diyelim. Kuralım arkadaşlar. Oyunun mantığı Minecraft'la aynı. Minecraft'ta da bir boss'u keserek oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Burada aynı şekilde. Burada etrafınızda chestler çıkabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ağaç keserek şey yapabiliyoruz. Arkadaşlar şu adamın ne işe yaradığını ben de çözemedim. Oyun hakkında bilgi veriyor herhalde. Arkadaşlar böyle şeyleri kırarak içinden torç çıkartabiliyoruz veya para çıkartabiliyoruz. Kutuları kırarak. Oyun Minecraft'la aynı mantıkta yani, öyle anlatayım ben size. Minecraft'ta da nasılsa bunu da öyle. Bunu da ev yapabiliyorsunuz. Biraz daha kazalım.
Evet arkadaşlar, oyunda biyomlar var bir sürü. Kar biyomu, jungle biyomu, çöl biyomu, hani şey. Madenler var arkadaşlar. Copper, silver, iron, gold, diamond var. Diğer ekstradan zümrüt falan da var. Ama onların ne işe pek fazla bilmiyorum. Copper'larla set yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar örümcek ağı. Ama bir şey fark ettim. Örümcek ağı var, örümcek yok oyunda. Evet arkadaşlar, oyunda chest bulduk. Her tarafta chest bulabiliyor. Chest'in içinde özel eşyalar çıkıyor, iksirler çıkıyor fazla. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını size söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyunda chestlerden çıkıyor. Ayrıca arkadaşlar koşmanıza yardım oluyor arkadaşlar. Hepsi farklı farklı işe yarıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar chest çıktı. Çok fazla chest oluyor oyunda. Bu da o boss'u kesmemiz için bize yardım ediyor. Yani öyle. Çıkalım yukarı, chest alalım bakalım şimdi. Kral kılıcı çıkabilir. Kral chest'e bakalım arkadaşlar. Açıyoruz. Ve ayakkabı çıktı arkadaşlar. Ayakkabıyla hızlı koşabiliyoruz. Bunu göstereyim. Ayakkabı geldi arkadaşlar. 3 defans verdi bize. Onları meşale alalım şuradan. Arkadaşlar chest'i bulduğumuz yerden alabiliyoruz arkadaşlar. İlk başta buradan girip kendimize bir workbench yapmamız lazım. Workbench'i koyuyoruz arkadaşlar bir yere. Bir chest'leri almak istiyorsanız öyle şey yapacaksınız arkadaşlar. Chest'leri ve her şeyi arkadaşlar. Mesela bir kendimize bir hammer yapıyoruz. Hammer'la bunu kırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu yavaş yavaş kırılıyor. Ve gold chest. Arkadaşlar mesela kazmayla bunu kıramazsınız arkadaşlar. Gelmez elinize. Ama arkadaşlar şeyle kırabilirsiniz. Biraz oynayalım arkadaşlar. Ne chest çıktı? Bakalım. Kalkan gibi bir şey çıktı.
Yine arkadaşlar işimize yarayacak bir şey çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuzak var arkadaşlar oyunda, onu söyleyeyim. Oyun tuzaklar üzerine kurulmuş. Böyle kuru kafa var arkadaşlar. Kuru kafa dart trap size ok atıyor. Zehirliyor arkadaşlar sizi. Pardon arkadaşlar, gelin. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Yine chest'i kıralım. Chest gel. Arkadaşlar copper'ları veya iron'ları kırarak kendi set yapabiliyoruz. Arkadaşlar oyunda bir tane şey var. Heykeller var bir sürü arkadaşlar. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Heykellerin. Çok tuhaf korkunç heykeller olabiliyor. Kendimize heykel yapabiliyoruz ama 3 tane taş gerekiyor yani. Boşa emek harcıyoruz. Evet arkadaşlar, bu safir. Arkadaşlar böyle mağarada kaldıysanız ve yukarı çıkmak istemiyorsanız, çok zor çıkıyorsanız size bir şey göstereceğim arkadaşlar. O da oyunda bir güzel bir eklenti. Oyunda obsidyen var arkadaşlar ama normal kazmayla kazılamıyor. Özel drill lazım ona, diamond drill. O da anca chestlerden çıkıyor. Bu oyunda magma var arkadaşlar. Magmaya baya 500 kat falan indikten sonra kazabiliyoruz. Dur o kadar. Evet arkadaşlar, ön güzelliğini göstereceğim. Böyle madene kaldıysanız arkadaşlar çıkamıyorsunuz. Chest'ten çıkan şu kalkana benzer şeyi elinize alıp sağ üstte kalplerin altında bir tane yıldız var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunu o şeyi elinize aldığınız zaman o yıldız gidiyor ama tekrar geriye doluyor yavaş yavaş. Size en üste iniyor arkadaşlar. Basıyorum. Evet arkadaşlar, en üste geldik. O yıldızı gökten düşen yıldızlarla doldurabiliyoruz arkadaşlar. 10 yıldız yaptığımızda oraya tekrar bir ikinci yıldız ekleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar chest'ten çıkan şey bizi hızlandırdı. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu böyle bir bilgilendirme videosuydu. Ben seri olarak yapacağım bunu. Anlatacağım size oyunu. Evler falan yapacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.